Hiçbirinden memnun değilim. Hiçbiri de güvenilir değil. Hangi biri bir memlekete faydası var?
Onlar orada alıyla maaş ayağı üstüne belki yemek beleş, aş beleş.
Onlar iyi Yaşar Pastanesi'ne var, baklava yer, tatlı yerler. Lokantaya var, yemek yerler. Ha, onlar artık beleşe mi geliyor, nasıl oluyorsa bilmiyorum.
Bir milletvekili olarak da gelip de hayırlı işler, nasılsınız, iyi misiniz? Yani bir sağlığımızı, hatırımızı bir soramazlar mı?
Halkı temsil etse çıkar, halkın hakkını savunur, tamam mı? Çıkar televizyona. Bugün asgari ücret zam yok, maaş emekliye para yok. Öbürlerine gelişin adam üç dört yerden maaş alıyor.
Neyinden memnun olacak? Neyinden memnun olacak? Yani ne yapıyorlar ki yani?
Görmüyoruz ki hiçbirini.
Kanal Maraş ekranlarından herkese merhabalar. Ben Menekşe Topaloğlu. Sevgili izleyiciler, bugün Kahramanmaraş'taki vatandaşlara milletvekillerinden memnun musunuz diye sorduk. Siz de kendi düşüncelerinizi videomuzun altında belirtebilirsiniz. Efendim, milletvekillerine memnun musunuz?
Hiçbirinden memnun değilim.
Neden?
Hiçbiri de güvenilir değil. Hangi biri bir memlekete faydası var?
Kapalı çarşıya girip çıkıyor mu milletvekilleri?
Yok, çok şükür hiç görmüyor.
Hiç görmüyor.
Ancak seçimden seçime.
Seçimden sonra hiç görmediniz mi?
Yok, nerede göreyim? Bir defa depremden sonra gördüm, birini gördüm. Başka da birini görmedim. Hiçbirine de güvenmiyorum. Hepsi de
Milletvekillerinden isim olarak tanıdıklarınız var mı?
Hiçbirinin de ismini bilmem. Niye halkın içinde olmazsa nasıl ismini bileyim?
E, oy kullandınız.
Ya ben vermedim.
Milletvekiline vermedim.
Hiçbir, evet vermedim. Onun için yani sevilen insan bilinir ismi. Sevilmeyen insan bilinir mi? Halkın içinde olacaklar kardeşim. Hangi biri halkın içinde? Menfaati düşünce halkın içinde. Ondan sonra hiçbiri de yok ortalıkta. Gel bunlara isyan etme. Söyle bakalım.
Hiçbirini de tanımıyorum.
Hiç isim olarak da mı bilmiyorsunuz?
Ya isim olarak gerçi de.
Hı hı.
E,
Aklınızda var mı bir isim milletvekillerinden?
hangisini soruyorsunuz?
Siz hangisi varsa aklınızda onu söyleyin.
Ya Mehmet Şimşek var, Sayın Bakanımız.
Hı hı.
Yani epey var yani.
Mehmet Şimşek.
Evet.
Hı hı. Peki oy kullanırken bir baktınız mı milletvekillerine, kimdir, necidir, öncesine falan?
Ya aslında ben e, şurada yalan olmasın AK Parti'ye vermedim.
Hı hı.
Çünkü emeklileri biraz harcadı gibi geldi bana.
Öyle mi oldu?
E, Sayın Mehmet Şimşek ne dedi biliyor musun?
Hı hı.
beş bin lira zam verirsek dedi, ekonomi çöker dedi. Ama kendisi bak, emekli oldu maaş alıyor. Bir de e, geri tekrar bakanlığa geldi maaş alıyor. Bir de partiden maaş alıyor. Üç yerde maaş alıyor. Ekonomi batmıyor da bana vereceği beş bin lira zamından mı ekonomi batıyor? Ben anlamadım gitti.
Emeklilerin şu an son durumu nasıl? Mesela siz geçinebiliyor musunuz?
Ya geçineyim desem inanın mı? İnanmam. Kimse inanmaz abla ya. Ya işi rastgele de. Bak yirmi yıldır kendine oy verdim. Vallahi verdim, billahi verdim. Yemin edeyim. Ha, e, Sayın Cumhurbaşkanımdan şikayetçi diyelim ha. Sakın ha. Ondan her zaman memnunum. Ama işte hani Sayın Mehmet Şimşek de gelince biraz Hani emeklere siz söyle tek edin bakalım dedi. E işi rast geldi. Yani tamam da bir şöyle insan bir döner bir arkasına bakar ya. Bakmadan direkt gittiler yani. Bak on altı milyon emekli var. on altı milyon da hanımı var. Çocuklarını saymayayım. otuz iki. Türkiye'nin genel seçmen sayısı e, altmış bir milyon. Bunun yarıya düşüyor bak emeklileri katarsa. Bunun on milyonunu geri çıkar. kırk milyonu kendine oy kalıyor. Onun da yarısı C H P'nin, yarısı kendine. Ama oyuna kadar da düştü gördünüz.
Hiçbirini tanımıyorum. Bir Ali Oturu'yu tanıyorum. O da televizyonda görüyorum yani. Öbürlerini hiç görmüyorum. Bundan kendilerine söyle. Öyle değildi vatandaşın bile Kahramanmaraş'ta, tamam mı? Çıktığına televizyondan açık oturumlara katılsınlar. Niye katılmıyorlar? Halklar mı bu?
Milletvekillerimiz vatandaşlarla sürekli iç içeyiz diyorlar ama.
Hani kızım sana rast geleyim, burada rast geldim ben görmeyeyim. Ben Maraş'ın çocuğuyum. Doğma büyüme burada doğdum büyüdüm. Yani şu yirmi tane beri daha ben milletvekillerim biriyle konuşmadım. Yani inan ki ya. Rast da gelmeye konuşmuyorum. Ne gerek yok.
Efendim isim olarak tanıyor musunuz milletvekillerini?
Vallahi tanımıyorum. Ne bileyim adını daha da söylüyorlar televizyonda.
Aklınıza gelen var mı bir saysanız?
<laughs> Aklıma gelen de inan ki hiç yok vallahi.
Ali Öztunç sadece geliyor.
Aa, onu aklıma geliyor. A K P'nin milletvekilleri hiç hatırlamıyorum. Kim? Bir tane bayan var. M H P'den bayan var.
M H P'den var, evet.
Onu gördüm bir tane Maraş'ta, doğru tamam. Bunu gördüm bir tane Maraş.
Bir de onu hatırladınız.
Hatırladım ha. Hatırlamıyorum kızım. Ülkenin durumunu siz görüyorsunuz ama aylık alıyorsunuz. Aylık çıksa herhalde değil mi? Ne aldıysan mesela on, yirmi, otuz neyse. Siz de ülkenin içinde bulunduğu durumu biliyorsunuz yani. Ne yapsın millet haydi? Kim ne konuşayım ben şimdi burada ne diyeyim?
Biz de merak ettik milletvekilleri halkı temsil ediyor mu acaba diye.
Kızım halkı temsil etse çıkar, halkın hakkını savunur, tamam mı? Çıkar televizyona. Bugün asgari ücret zam yok, maaş emekliye para yok. Öbürlerine gelişin adam üç dört yerden maaş alıyor. Ne bunlar ya, böyle rezalet mi oluyor ya? <laughs> Türkiye'nin durumunu siz televizyondan benden daha iyi biliyorsunuz.
Milletvekilleri halkı temsil ediyor mu diye soruyorduk.
Halkı teslim etmiyorlar. Onlar orada aliyle maaş, ayağı üstüne belki yemek beleş, aş beleş. Çalışayım ben yetmiş yaşında bak. Da garsonluk edeyim.
Ha, milletvekilleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz vekillerden?
Ben onlara ben karışmam. Onu CİMER'den atarlar. CİMER'den Cumhurbaşkanımız görür. Atsın, bütün halk atsın. CİMER'den şikayeti varsa herkes atsın. CİMER'i görür Cumhurbaşkanımız. Görmez mi?
Buraya geldi mi milletvekillerinden gelen oldu mu bu bölgeye?
Ben görmedim burada.
Tövbe gelir mi onlar buraya?
Görmedim. Onlar ey Yaşar Pastanesi'ne var, baklava yer, tatlı yerler. Ondan sonra lokantaya var, yemek yerler. Ha, onlar artık beleşe mi geliyor? Nasıl olduysa bilmiyorum. Ha. <clears throat> Orta kesim değil, alt kesimi hiç görmezler. Orta kesime şöyle bakarlar. Birinci sınıf vatandaş gibi görürler zenginler. Onlara da şöyle bakarlar. Bu bir emrin var mı? Yapacağımız bir şey var mı? Bir normal vatandaş da varsa dışlarlar. Doğrusu bu.
Ben diyeceğim bu kadar. Ona göre Cimer'e yazın, Cimer'e. Şikayetlerinizi Cimer'e yazın.
Efendim, Kahramanmaraş'taki milletvekillerinden memnun musunuz?
Neyinden memnun olacak? Neyinden memnun olacak? Yani ne yapıyorlar ki yani?
Bugün vatandaşların fikrini alalım dedik. Milletvekilleri halkı temsil ediyorlar biliyorsunuz.
Ne yapıyorlar hani? Ben bir şey yaptıklarını görmüyorum yani.
Tanıyor musunuz peki isim olarak?
Bir ikisini tanıyorum.
Kim efendim onlar?
Ya isim olarak da şu anda aklıma gelmedi de bir iki tanesini böyle şahsen gördüm, konuştum. Bir tanesi bayandı herhalde. Şunu yaparık, bunu yaparık diyorlar ama yerlerinden kımıldamıyorlar. Çok sağ olsun, ancak barnak kaldırmasını biliyorlar.
Kahramanmaraş'taki milletvekillerinden memnun musunuz?
Görmüyoruz ki hiçbirini.
Ama milletvekilleri sürekli halkla iç içeyiz diyorlar ama.
Yok hiç, burada insanın bir tanesi yok. Nerede? Ha?
Ama bize vatandaşlara soruyoruz, milletvekilleri halkı temsil ettiği için.
Yok kimseye, ben, biz kimseyle görüşemiyoruz. Sabahtan akşama kadar ben dolaşıyorum. Bir tane milletvekili göremiyoruz.
Kahramanmaraş'taki milletvekillerinden memnun musunuz efendim?
Hiçbirini tanımayayım.
Tanımıyorsunuz.
Evet.
Oy kullanırken bakmadınız mı?
Ali, Ali, Ali Öztunç'tan başkasını tanımayayım.
Genelde de Ali Öztunç'u tanıyorlar. Neden acaba?
Evet. Başkasını ta vallahi bilmeyeyim, billahi bilmeyeyim isimlerini. İlgilendirmiyorlar çünkü bizi yine. Bizimle ilgilen bir tek bu adam var. Ali Tunç. Adını da duyuyor televizyonda.
Milletvekillerinden memnun musunuz?
Milletvekillerinden hiç memnun değiliz. Kimler, neciler, nedirler isimlerini dahi bilmiyoruz. Esnafım ben burada. Ama e, gel görelim ki milletvekili zaten Maraş öldü diye bir vurandan milletvekillerimiz var. Bizi bir savunan bir tek Ali Öztunç var. Allah'ını seveyim, ben buradan da ona selam söylüyorum. Ali Öztunç milletvekilime de çok teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş'ımızı çıkıyor aslanlar gibi de savunuyor. Adam gibi adam benim gözüme. Diğerlerinin isimlerini bile bilmiyorum ben.
E diğer milletvekilleri ama biz sürekli halkla iç içeyiz diyorlar ama.
Kim ne iç içe ya? Ben burada hiç hiç görmedim.
Depremden sonra kaç kere gördünüz?
Ben esnafım burada, hani gör, görsem zaten ben görürüm. Ulu Cami Kıbrıs Meydanı'nda esnafım ben. Maraş'ın en işlek caddesi neredelermiş? Hiç gelmediler, hiç görmedik. Biz daha hiç böyle bir şey görmedik yani. Bir milletvekili olarak da gelip de hayırlı işler. Nasılsınız, iyi misiniz? Yani bir sağlığımızı, hatırımızı bir soramazlar mı bu insanlar bizim?
Ki buradaki esnaflar yılların esnafı zaten. Yeni esnaflar değiller.
Evet, öldük zaten, öldük. Esnaf, esnafı öldürdüler zaten, bitirdiler esnafı. Şu an can çekişiyoruz. Yani son noktamızdayız. Allah yardımcımız olsun diyorum yani.
Halkla iç içeyiz diyorlar. Biz de merak ettik, halka soralım dedik.
Kim mi? Kimi kandır? Kimi kandırıyorlar?
Efendim?
Kimi kandırıyor? Bizi mi kandırıyorlar, halkı mı?
Bilmiyoruz artık. Biz de sizden öğrenelim diye geldik efendim.
Burada ne belediye başkanı var, ne milletvekili var.
Hı hı.
Dünyanın en zengin şehri bura. Sahipsiz. Bak bakalım şöyle bir. Türkiye'de hangi şehirde böyle kıvrım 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 yol gördünüz? Var mı Türkiye'de böyle bir şehir? Gördüm diyen varsa söylesin bana. Ben uluslararası on tane devlet gördüm. Maraş kadar bağımsız, sahipsiz bir devlet yok, şehir yok. Türkiye'nin en zengin şehri de bura.
Hangi kanal bu?
Kanal Maraş efendim.
Kanal Maraş. Yayınlan da millet görsün, duysun. Bu memlekete hizmet eden bir Hacı Ali Özal geldi. Onun haricinde hepsi dandik. Aynen böyle söyleyeyim açıktan. Hepsi cep derdinde. Salla başını al maaşını. Hizmet eden bir doğru düzgün bir belediye başkanı, bir Hacı Ali Özal geldi. Öbürlerinin hepsi hikaye. Bakın yine hepsi cebinin derdinde. Benim söyleyeceğim bu kadar.